İkinci el araç satışı yapan galerici esnafı, otomotiv sektöründeki stokçuluk ve fahiş fiyat uygulamalarıyla mücadele çerçevesinde Temmuz ayında tüm gerçek ve tüzel kişiler bireysel ve ticari ilanları çerçeveleyecek ikinci el motorlu kara taşıtlarının ticareti hakkındaki yürürlüğe giren uygulamanın aksesuar ve ekstralar başlığı altında ek ödemelerle ihlal edildiğini söyledi.
Bu geçtiğimiz günlerde bakanlığımızın sıfır aracın liste fiyatının üzerinde ilan atılmalarını sosyal medyada, satış platformlarında liste fiyatının üzerinde fiyat yazılmaması için bir takım önlemler aldı. Bu önlemleri aldıktan sonra bu defa sosyal medyada ilan atan, satış platformlarında ilan atanlar, diyelim ki aracın liste fiyatı 600 bin lira, buna 599 bin lira gibi bir fiyat yazarak ilana atmaya başladılar ve arkasında açıklama bölümünde bu defa arabaya ekstra fiyatlar eklediler.
Sıfır araçların liste fiyat, ikinci elde liste fiyatının üstünde satılamayacağı açıklanmıştı. Bugün baktığımızda araçlar ilana liste fiyatının altında yazılıp ekstra fiyat isteniyor. Bu da yani yasayı boşa çıkartıyor, bir işe yaramadığını gösteriyor. Bunun için yetkililerden bir önlem istiyoruz. Daha kapsamlı bir yasa geliştirmelerini istiyoruz. Bu otomotiv sektörüne daha olumlu yansıyacaktır.